Beşiktaş'ı iki maçta da orada burada da ezdik. Resmen burada ikinci yarı ezdik, ezdik, ezdik. Ama futbola girdiğimden beri yapıcı olmaya, makul olmaya, yeni bir sayfa açabilmek için her türlü elimden gelen çabayı sarf etmeme rağmen bugün gördüklerimden utandım. Şerefsizler, hırsızlar bizim hakkımızı, emeğimizi çaldılar. Herkes bunu gördü. İnanamıyoruz olanlara. Gözümüzün önünden film gibi senaryo geçiyor. Baki Mercimek'in 3 defa atılması gerekiyordu. Bir tanesinde yan hakem orta hakemi çağırdı, kart gösterdi atman lazım diye. Topsuz alanda vole çaktı kendisi Tuncay'a. Herkes televizyonda gördü çünkü benim de önümde televizyon vardı maçı seyrederken. Tekrarını gördüm. Ya bu şartlarda ne yapacağız onu da bilemiyoruz. Bir tane orta hakem çıkıyor, bir tiyatro oynuyor. Karda yürüyüp iz bırakmama misali. Bizim emeğimizi, ekmeğimizi, hakkımızı çalıyorlar. Bu şartlarda devam etmenin bile pek bir manası, faydası, ifadesi yok. Burada biz tur atlasaydık da ben buna benzer bir konuşma yapacaktım. Artık buramıza geldi. Burada aynı zamanda taraftarı galyana getirip, gaza getirip stadımızı kapatmaya kadar gidecek oyunlar oynandı burada. Yeter artık, yeter. Ulusoy ve ekibinin bu tiyatroyu artık bitirmesi lazım. Ben durup dururken böyle şeyler diyecek bir insan değilim. Elimden gelen her şeyi yapıyorum yapıcı olabilmek için ama yeter artık. Burada bir hırsızlık, bir gasp yapıldı bugün.